Ama önce biraz hava almalıyım.
Buradan bir an önce gitmemiz lazım. Sami Usta da atölyedeymiş.
Artık çok geç amca.
Çok zor şifreymiş Fırat. Kimsenin aklına gelmezdi. Tabii senden başka.
Efendim, ardışık sayılar. Anlamı var.
Ah, tek haneli rakamlar.
Gölge, sence kuşlar kedi maması yer mi?
Kedilerden fırsat bulurlarsa evet.
Hadi gidelim Mavi. İşe yarayacak mı bakalım? Çok heyecanlandım.
Dedem nerede?
Bizi bekliyor. Elimizi çabuk tutalım.
Sizinle gurur duyuyorum çıraklar. Boşuna dememişler. Boynuz kulağa geçermiş.